Bu 3D geliyor bu ses, sikeceğim belanı ha Enes. Sen mi açtın bir şey?
Benim niye belamı sikiyorsun ya? Her şeyin en pahalısını alıp alıp duruyorsun. Özelliklerine bakmıyorsun. Sonra diyorsun ki niye 3'te geliyor ses?
Arkadaşlar normalde oynayalım bunu. Derde girmeyelim bak. Cinsel içerik ağır bir dil. Keyfini mi çıkarayım? Allah Allah. Niye böyle bir oyuna girdik oğlum şimdi? Ben bunu ne zaman söz...
Where are you? I'm scared. He's coming.
Jesus, Blake, are you really sleeping?
I'm awake.
You should have slept last night.
Well, I had to get that hospital footage organized.
You were calling out some other woman's name.
Aa bu benim lan.
What?
In your sleep. Jessica, I think. You know a Jessica?
Yeterli mi ya?
Oh, no.
Sözümüzü tuttuk oğlum.
I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids.
Oh, yeah. I haven't thought about her in ages.
Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory?
Yeah.
We can look, but there's nothing out here.
Elektrik fabrikası mı?
Does look pretty empty.
All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry.
If you say so, man, you bought the time.
We should record an intro while we're up here. Production value?
Sure.
Ne biz video mu çekeceğiz? Ne yapacağız ya?
Can't work my diaphragm with this thing on.
Chat'i kapatayım mı?
Audio's gonna be crap. We'll have to...
Açık mı dursun, kapatayım mı chat'i?
Whoa! What the fuck?
Bak çocuklar.
Fuck. Sorry about that. Left panel's a little soft, but, well, we're good.
Oğlum ben korkmaya odaklanmamalıyım ya.
Oh, that was exciting.
Kapatıyorum tamam.
Get as much of the landscape behind me as you can. You got me?
Ay ananı sikeyim.
Yeah, we're good.
Hum, hum. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman, here for NewsTomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Jane Doe.
Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that.
Oh, I'll say she strangled herself to death.
It's what the police report says.
We may play this before the doctor interviews. If this falls in the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just...
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece.
Biraz da manzara.
Tell me when we're good.
Okay. We're good.
Kayıt!
2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh!
We lost the engine. Fuck! Fuck! Juliet Charlie, going down. Mayday, mayday, mayday! 1,000 feet. 800, 500, 300, 200, 100.
Ya bu koridorla başlıyorsa bu oyun yani. <clears throat> Üşüme geldi de. First strike mı? <clears throat> Tamam, hazırım hazırım. Korkmaya hazırım en azından. <clears throat> Kendimi şey yapabilirsem arkama bakmamalıyım. Belli kuralları var arkadaşlar. Bu korku oyunlarının belli kuralları var. Arkana bakma. Dümdüz yolunda git. Gerildim orospu. İnsan da bakası geliyor ya.
We're not alone here.
Çok da şey yok gibi şu an ya.
Fuck. Lynn? Lynn!
I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net.
Oğlum biz niye böyle çektik? Desenize bunlar kaydoluyor şu ya.
We're flying past the Havasupai Indian Reservation in
Baba siz beni niye bu oyuna soktunuz ben? Bu ne ya? Ulan! Hacıko ben tam parkur adamıyım ya. Olayımızı tamam çektik, olayı çektik.
She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive.
Tamam.
Oh, shit. Jesus. No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn!
Lin! Bandaj. Her şeyi de tabdan mı görüyoruz baba, anlamadım ki. Ha, sağ cebime. He. Tab böyle elimize bak, tamam. Pil burada. Şey bandaj burada. Lin! Lin! Fuck my life! Can we help?
<gasps> Oh, fuck me. Fuck, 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 fuck. That did not happen in the crash.
Oğlum.
Fuck this.
Hacı bunu çek hacı. Kamerayla gidelim de arkadaşlar, ne olur ne olmaz yani.
Oğlum bak bir şey hissediyor gibiyim ha arkada. Ulan! Bak sanki böyle. Ulan! Baba burada zaten bir şey olmasa burada kurt murt yer bizi amına koyayım.
Town. Oh, thank God.
Aha.
I thought we were miles from anything.
Kasaba. Ne oluyor ya? Ne oluyor oğlum?
Hello? I'm lost. And hurt.
Sıkışmış mı? Bu evi ben bir çekeyim de. Bir gerilim, bir müzik geldi ya. Bu müzik geliyorsa. Oğlum ben hiç sevmiyorum ya. Arkadaşlar vallahi korku oyunu sevmiyorum ya. Ananı sikerim şimdi. O ne? Buradan gitmeyeyim baba, ben şuradan gideyim. Aa geldik köye. Şu bisiklet de sıkıntı işte. Bu bisiklet varsa.
Who's...
<coughs> Ananı sikeyim.
Burada bir şey çıktı. Ne çıktı burada? Buradan geçerken bir şey çıktı. Aha biri bağırıyor. Allah Allah. Neye basılı tutayım lan gizlice bakmak? Ha. Derde sıkıntıya girdim ananız. Ne oluyor? Allah Allah. He yarrak, ben niye bu Discord'un sesini açtım? Götleren. O şeyleri hallettiniz mi o? Vergiler falan ödendi mi Enes? Sıkıntı yok değil mi o bizim işlerde?
Neydi abi?
Hallettiniz mi bizim işlerde? O son sponsorluk fatura falan kesildi.
Ha aynen abi.
Bu gereksizdi bu ya.
Ne oldu rahatlayınca ödüm bokuna mı kaçtı?
Yok bu bir gereksizdi sanki ya arkadaşlar. Klip mi? Yo yani çok tepki vermedim ya. Aklıma bir şey geldi şuraya düşündüm amına koyayım yani. Aldınız mı klip? İnceleyelim <laughs> isterseniz direkt canlı kanlı. Yo bir tık dur dur almış bir dakika. Aboneler klip alabiliyor. Nerede o? He yarrak, ben niye bu Discord'un sesini açtım? Götleren. Baba bir tık gereksiz geldi bana ya. Vallahi bir tık gereksiz geldi arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim yani. Hani gerek var mı diye bir ruhumu teslim etmişim yani. Harbiden o derece.
Ama şu ana kadar hiç jump scare çıkmadı değil mi?
Tabii canım, çıktı mı? Çıkmadı, öyle bir şey oldu mu canım? Bu ne çıktı da buradan korktuk amına koyayım ya.
Ben sözümde durdum yani.
Ne oldu ki amına koyayım?
Gayet
Bir şey de yok yani.
gayet güzel oyun.
Baba niye her yerde bu adamın fotoğrafı var onu anlamadım ben. Yasaklanan sürünerek gizlenebilir. Bu ne? Oo çok şey gizlendim ya. Heh. Tamam. Anladım olayı. Kim mısır kıtlattı la burada? Sürgüyü aç, kapıyı aç. Biz takalım da. <clears throat> Hacı burada. Hacı dayı. Burada bir sıkıntıya girdi bak, müzik falan. Bu ne ya bu? Yürüyen kim orada? Geleceksen şimdi gel götleren ya. Ne bu gerilim amına koyayım?
Satanas indibicante.
Something. God.
Karga varsa sıkıntı. Arkamda mı? Yok lan. Oğlum Cyber sen geri zekalı mısın lan? Pilim bitti orospu senin yüzünden. Çektik değil mi onun fotosunu? Pacify. Bunu bir burada yenileyelim mi şunun pilini? Derde girmeyelim sonra. Ne oluyor ya?
What in...
Çocuk mu oğlum onlar?
God.
Biz niye böyle bir şeyin derdine girdik onu anlamadım yani. Doğduğun köyde. Ha, hatırlayanlar. Bu müzik varsa bu da bir kovalama müziğidir ha, bu da onu söyleyeyim. Nasıl yani? Efendim abi? Nasıl abi?
If any man hath an ear, he that leadeth in captivity leads false atmosphere, besiege the cracked city. From seas heaven-born, bear lion.
Geliyor geliyor Havalı geliyor. Güzelliği dillere destan.
Sıkıntı yok.
Bakın kim geliyor.
Sıkıntı yok. Aynen öyle. Aynen öyle Cyber. Güzeldi bu hamle.
Milyonlar, trilyonlar değerinde havası var.
Bu beni rahatlattı Cyber'cığım. Teşekkür ederim. Lin o. Lin'in sesi işte o. Eray siktir git.
Do you hate him, God? Do you hate him?
Nerede o ruh hastası ya? Gözlük düştü. Gözlük düşmese. Ya oğlum bir yapmayın lan! Allah Allah.
God wants me dead? Okay.
Sen nesin ya? Sen nasıl bir şeysin ya? Abla gerek yok, böyle bir şey gerek yok ya. Ne korkutuyorsun anlamadım ki. Alacaksan da al canımı, gidelim şuradan ya. Allah Allah. Gereksiz tribe sokuyor. Oradan bir felsefe yapıyor. Buradan bir şey diyor. Ses mi?
These are his fate. These were the words of lamentation.
Bu adam buraya geliyor gibi. Bak Bizim.
Till the dangers pass you by.
Aa, normal adam oğlum bu.
Come to the shelter.
Dayı?
There! Hey! I see him!
Neye diyorsun?
An unworthy ghost!
Kime diyorsun? Bana mı diyorsun? Kime diyorsun? Lan şunu vur, şunu vur. Bu neydi şimdi ya? Ben sandım bizi koruyacak oğlum o. Sikeceğim belanızı. Oğlum bir şey olma. Yapma lan. Ya bu ne, bu ne, bu ne, ne oldu şimdi ya? Ya arkadaşlar Allah aşkına. Allah Allah. Bunu nereden kapatıyordum oğlum ben? Ananı sikeyim, masum masum her şey çıkıyor. Ne oluyor? Kameram da mı kapandı? Lan ne oluyor, ne oluyor? Of. Allah Allah. Gece gece bu kameram niye erken bitti?